Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Kuş Uçuşu dizisinin çekimlerinde olan Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un birbirlerinin karelerini paylaşıp göndermeli şarkılar çalması dikkat çekti. Çok yakın arkadaş oldukları söylenen oyuncular şarkı seçimleriyle dikkat çekti. Ben de bu haberi ve görüntünü sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.